Kangal bu şekilde serbest gezecek. Ben onu bunu bilmem. Ama böyle bir imkanımız yok şehrin merkezinde. Maya ile Çeto'yu bıraktım. Bura parkın bildiğiniz o köşesi. Buraya fazla insan gelmiyor. Köpek de gelmiyor. Biraz kuytu olduğu için. Bu da benim işime geliyor. İşime yarıyor. Köpekleri burada bir serbest bırakıyorum. Koşuyorlar. Bazen tilki kovalıyorlar. Enerjileri düşüyor. Ondan sonra biraz daha kolay oluyor onlarla gezmek. Zinciri fazla çekmiyorlar. Maya gel. Maya da bizi dinliyor artık. Şu taraf parkın içine yol. Maya istese oraya gider. Gitmiyor. Gel. Gel Çeto gel gel. Çeto halin. Bezgin Çeto. Gel Çeto. Hava da biraz sıcak. Hadi bakayım hadi. Bu şekilde bunlar normalde ben orada duruyorum. Bunlar buralarda geziyor meziyor. Tilki kovalıyor. Gelin bakayım. Gelirler biraz sonra. Şimdi benim YouTube videolarımın konsepti ne? Ondan bahsedeyim bugün. Biz bu YouTube'a başlarken içeriğimiz ilk başta kangal sevgisi, doğa sevgisi, çevreyi koruma, çevreyi temiz tutma, çocuklara, gençlere hayvan sevgisi aşılama, onlara hayvanları sevdirebilme, sokak hayvanlarına karşı duyarlı olma. Buna benzer içeriklerden bahsedeceğimizi, buna benzer içerikleri işleyeceğimizi söylemiştik. Ve öyle de devam ediyoruz. Kangalı tanıtıyoruz, türünü tanıtıyoruz kangalın. Kangala biz ırk demiyoruz. Kangal Anadolu çoban köpeğinin bir alt türü olarak tanımladım ben. Belki de benden başka bu şekilde tanımlayan yok kangalı. Maya uçarak geliyor. Maya çok seviyor. Çok da atik bir köpek. Kangalın fiziksel özelliklerini tanıtıyoruz. Bildiğimiz kadarıyla. Bildiğimiz kadarıyla. Biz iddia etmiyoruz. Çok iyi bildiğimizi iddia etmiyoruz. Ama biliyoruz. Çok fazla mütevazı olmak da vasat insanlardan Dedik. Maya! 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 Gel buraya! Gel buraya! Dedik, Maya yaptı yapacağını. Gel bakayım Çeto, gel. İşte Kangal'ın. Gel buraya gel Çeto, Çeto, Çeto. Çeto gel. Çeto gel. Çeto gel. Çeto. Çeto'yu da böyle bir şekilde. Gel, gel, gel kızım, gel, gel. Gel kızım. Vallahi kötü düşündük Maya hakkında. Gel, gel, gel Çeto gel. Gel, gel, gel. Gel Maya gel. Maya da geldi ya. İşte kangalların sağa solu belli olmuyor. Gel. O taraf parka doğru gidiyor. Gittiğini düşündüm. Geri geldi. Çok enteresan. Orada yol var. Sol taraf parka gidiyor. Sağ taraf da bizim köpeklerimizin bulunduğu yere doğru gidiyor. Maya gitti. Ben gitti dedim. Geri geldi. Enteresan. Gel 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 gel. Dediğim gibi kangalı çok iyi bildiğimizi iddia etmiyoruz. Ama biliyoruz. Konumuz, cümlemiz yarım kalmıştı. Çok fazla mütevazı olmak, tevazu vasat insanlardan nasihat dinlettirir insana. O yüzden çok fazla mütevazı da olmamak lazım bilgimiz konusunda. Bilmeyen insanlardan nasihat dinlemeyiz. Bizden daha iyi bilenlerle fikir alışverişinde bulunabiliriz. Şimdi videoların teknik şeyi de şu şekilde. Ben videolarda konuları tek videoluk yapıyorum. Yani dizi halinde çekmiyorum videoları. Birbirine bağlantılı videolar değil. Yani arkası yarın gibi videolar çekmiyorum ben. Her videonun konusu farklı. Benim YouTube'umda, YouTube kanalında. Bugün doğaçlama da gelişiyor. Hiçbir plan da yapmıyorum. Senaryo da yazmıyorum. Bugün aklıma bu konu geldi. Zaten takip edenler az çok biliyorlar. Biz sosyal konulara da değiniyoruz. Onu unuttum. Yani çok fazla politikaya da girip insanları sıkmıyoruz ama sıkmamaya çalışıyoruz ama günlük olaylara da değinmeden duyarsız değiliz yani. Değiniyoruz. Değinmemiz gerektiği kadar. Bazen hatta sinirleniyoruz. Fazla da bağırıp çağırabiliyoruz. Videolar tek konuluk oluyor genelde. Bir sonraki videonun konusu farklı oluyor. Bir videoda kangalın tipini tanıtabiliriz. Başka videoda kangalın karakteriyle ilgili bir şey söyleyebiliriz.
Başka videoda kangal davranışlarını anlatabiliriz. Başlıktan 3 aşağı 5 yukarı neyin anlatılacağı ortaya çıkıyor. Başlıklarımda öyle çok fazla gizem yaratmıyorum. Yani içerik neyse başlığı ona göre seçiyorum. Aslında başlık önemli YouTube'da. Yani böyle sansasyonel başlıklar atıp videoyu tıklattırabiliriz aslında. Veya ilgi çekici kapak fotoğrafları koyup videonun izlenimini, tıklanma oranını arttırabiliriz. Ama ben öyle yapmıyorum. Neyse o genelde oluyor benim videolarımda. Başlık da içeriği az çok ifade ediyor. Bu şekilde devam ediyorum. Dizi izlemeyi de sevmem zaten. Dizi de yapmıyorum o yüzden. Yani izleyici bir dahaki açtığında farklı bir konuyla karşılaşsın. Daha iyi benim için. Ben de misal birbirini takip eden konuların devam ettirilmesi gereken dizileri hiç sevmem. Sıkılırım yani izlemekten. Bu şekilde konseptimizi şöyle bir özet yaptık. Şimdi Çeto ile Maya ile geziyoruz. Bunları parkın içine götürmeyeceğim çünkü artık artisti de çıkarıyorum. Burada biraz dolaşsınlar. Gidip bunları yerlerine bırakıp artisti de alacağım. Sonra belki ona da bir video çekerim. Videoları da çeker çekmez hemen yayınlayamayabiliyoruz bazen. Başka günler yayınlıyoruz. Yani bir planlı programlı şu an bir YouTube yapmıyorum. Yani videoyu şu dakikada yayınlayayım, şu saatte 2 günde bir video öyle değil. Aklım estiği şekilde yapıyorum şu an. İleride de büyük ihtimal böyle yaparım. Plan program işi fazla bana uymuyor. Bir de bu YouTube'dan benim bir maddi beklentim yok. Manevi beklentim var. YouTube'a başlarken de 100.000 demiştim hedefim. Şu an 2000 falan oldu. Böyle YouTube'dan para kazanayım falan, popüler olayım, YouTuber olayım gibi bir kaygım yok. Ben kendim severek yapıyorum bu işi, sosyalleştiğimi düşünüyorum. İnsanlarla bir şeyler konuşuyorum. Yorum yapılmıyor misal. Biraz videolarıma yorum yapılsa takipçilerim veya izleyicilerimle de bir şeyler paylaşabiliriz. Yani cevap mahiyetinde. Ama fazla yorum yapılmıyor. Ben kendim sosyalleşiyorum. Memnunum da. Bana 100 tane izleyici olsun yeter ama birkaç tane, 10 tane, 5 tane bazı videolar, geçen bir video çok az izlenmişti. Biraz tuhafıma gitti. Üzüldüm. Yani bir 50 kişi, 100 kişi izlesin yeter yani. 50 kişiyle 100 kişiyle ben sosyalleşeyim şu aşamada yeter benim için. İleride zaten ben bu kanalın çok büyüyeceğini düşünüyorum yani. Bunu böbrekten öyle sallama söylemiyorum. Biraz teknoloji kullanabilirsem, biraz da daha fazla yoğunlaşabilirsem Bu video işine teknik anlamda, içerik anlamında, konu anlamında çoğaltabilirsem bu kanal çok büyüyecek. Kapatayım da köpeklerimi bağlayıp bağlayıp götüreyim. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.